Gel. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, gel.
Hadi bakalım. Kendisi kalksın, kendisi kalksın.
Ben İzmir Haytap temsilcisi e, Fernur Çapa. E, bu köpeğimizi İzmir Urla Bademler Köyü'nde bulduk. Dağda bulundu ve yürüyemez halde bulundu. Belden aşağısı tutmuyordu. E, bunun üzerine biz birçok özel veteriner hekimi arkadaşlara başvurduk. Haytap'ın kendi bünyesindeki veteriner hekim arkadaşlarımıza başvurduk. E, röntgen çekimleri tekrar yapıldı ve onlar da değerlendirdi. Özel kliniklerde çok yüksek meblağlar isteyenler oldu. Kimisi biz bu operasyonu yapamayız da dediler. Bu sesimizi bizim Muğla Büyükşehir Belediyesi duydu. Şu anda ayakta durabiliyor, yürüyebiliyor. Ee, daha da iyiye gideceğini düşünüyoruz. Tüm ekibe, e, Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkanı Doktor Osman Gürün'e bu imkanı sağladığı için çok çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir şans tanıdıkları için, daha doğrusu Öznur'a bu yaşam hakkını tanıdıkları için.
Saçma tanelerini temizledik bir kısmını. Daha sonra da kısmi felce yönelik sinir tedavisine başladık. Küçük bir omur ameliyatından sonra da güzel sonuçlar almaya başladık. İlk başta hiç yürüyemeyen, sürekli sürünen, arka diz bölgesinde ve ayaklarında sürünmekten dolayı işte yaralar bulunan Öznur şimdi artık yürümeye başladı. Ee, sanıyorum birkaç haftaya daha da iyi olacak. Ee, umarım Öznur'a güzel bir aile bulacağız ve onu sahiplendireceğiz.